Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda size Günışığı Yayınları'nın bazı kitaplarını tanıtmak istiyorum. Genelde on bir on iki on üç yaş aralığına hitap eden kitaplar. Umarım size çok yararlı ve eğlenceli bir video olur. Videomu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk kitabımız Kardeş Mardeş Deme Bana. Kaan Elbingil'in tek kitabı. E, bunu ben size zaten bir videomda tanıtmıştım. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim. yüz kırk dört sayfalık e, Günışığı kitaplığının harika bir kitabı. E, ve ben buna on üzerinden on veriyorum gerçekten. Çok güzel. Muhakkak okuyabilirsiniz. E, yani zaten profilimde e, okuduğum kitabı tanıtırkenki bir videomda var. E, oradan da bakabilirsiniz. O yüzden bunu çok uzatmak istemiyorum ama on üzerinden on veriyorum. Çünkü konusunu çok beğendim gerçekten. Muhakkak tavsiye ediyorum. on üzerinden on. Bir diğer kitabımız, daha doğrusu kitaplarımız bu üçlü seri olan Haritada Kaybolmak, Suda Kaybolmak, Ateşten Kaçmak. Vladimir Timonov'un, umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Yine Günışığı yayınlarından harika bir kitabı. Ee, Haritada Kaybolmak iki yüz yirmi sekiz, Suda Kaybolmak iki yüz kırk, Ateşten Kaçmak iki yüz on iki sayfa. Genelde yine on bir on iki yaş aralığı için gayet güzel kitaplar. Yani ben size tavsiye ediyorum. Hele macera severler, böyle fantastik macera tarzı şeyler, e, seven okurlar muhakkak bunları okusun. Yani o tarz okurlar için onda yedi. Aslında onda altı. Yani ben çok macera sevmediğim için bana bir tık hitap etmediler ama e, yani macera sever okurlar için bayağı iyi olacaklardır. Onda altı veriyorum. O da yazarın kaleminin güzelliğine, yani onda altı. Bu da Bugün Adım Kaktüs Benim. Hacer Kılcıoğlu'nun bir kitabı. Yine Günışığı Yayınları'nın bir kitabı görüyorsunuz ki arkadaşlar. Ee, burada da bahsedilen şey, e, yani bir kız başrol var. Sürekli her gün ismini değiştiriyor falan. Öyle olaylar gelişiyor. Çok olayların spoilerını falan vermiyorum biliyorsunuz. Ee, siz okuyun, yani siz okuyunca tam anlayabilin diyerekten. Ee, toplam bayağı az sayfası sayısı vardı bunun. yüz yirmi üç sayfaymış ee, ve genelde on bir on iki yani ergenliğe yeni girmiş kız çocukları için harika bir kitap olduğunu söyleyebilirim. on üzerinden dokuz veriyorum. Ee, bir puan kırmamın sebebi de böyle hmm, kitaptaki cümleleri, yani yazarın kalem tarzını pek sevmemiş olmam olabilir. Ee, aslında böyle kitapta çok böyle cümle yok. Hep kafiyeli bir konuşma gibi bir şey var. Çok beğenmedim o kısmı. Yani denen o ki sadece ondan bir puan kırdım ama bu da Günışığı, Gün Işığı Yayınları'nın harika bir kitabı diyebilirim. on üzerinden dokuz. Bu da yine Vladimir Timonov'un. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Şurada vardı telaffuzu. Bir dakika bakmak istiyorum hemen izninizle.
Yanlış telaffuz etmeyelim. Evet, Vladimir Timonov. Vladimir. Evet, çok güzel <laughs> telaffuz etmiyor olabilirim. E, sayfa sayısı yüz yetmiş altı. Yine işte Alex, Tim ve neydi? Alex, Tim, ben şuradan unutmuş olabilirim konusunu. Çünkü ben bunu biraz okuyalı zaman oldu. Diğer arkadaşların ismi yazmıyor. Yani üç arkadaş, işte tam üç arkadaş diyelim. Üç arkadaşın e, aslında bir Zümrüt Kraliçe adlı birini kurtarma hikayesi diyebiliriz. Sayfa sayısını söylemedim. Yani söyledim, yüz yetmiş altı sayfa dedik. Yani ben bunu çok beğenmiştim. Ee, Günışığı Yayınlarının harika bir kitabıdır. Onda on veriyorum. Normalde macera tarzı şeyleri çok sevmememe rağmen yani onda on verdim. Çünkü yazarın kalemi ve ha-, yani kitap harikaydı. Ben bayıldım, onda on. Şimdiki kitabımız Necati Tosuner'in Yaz Sevenler, Kış Sevenler adlı kitabı. Murat ve Ceren adlı iki e, başrol, ergen mi dersiniz artık, çocuk mu dersiniz, şöyle buradalar var. Ve bu başroller, evet, içindeki ayrıcı düştü. Ve bu başrollerimiz e, de böyle klasik bir hikaye oluşturulmuş. Sayfa sayısı da çok az, seksen yedi sayfa. Ama sayfa sayısına bakmazsak, dersek ki hani sayfa sayısını göz ardı edelim. Punto büyüklüğü orta ve e, buna da ben on üzerinden dokuz veriyorum. Neden dokuz veriyorum? Yine yazarın böyle cümle kurumu, yani yazarın cümle tarzını beğenmedim. Yani nasıl söylerler? <coughs> Yazarın daha çok kafiyeli konuştuğunu ve cümleleri çok beğenmediğini düşünüyorum. E, bu yüzden çok büyük bir puan veremedim ama e, on üzerinden, yani çok büyük dediğim bir puanı oradan kırdım. on üzerinden dokuz. Yani ama Günışığı Yayınlarının harika bir kitabı, yine muhakkak okuyun, tavsiye ediyorum. Bu arada Necati Tosuner'in bir kitabı daha, Kitabın Adı adlı kitap. Ee, o, o da Günışığı Yayınları'nın yine harika bir kitabı, muhakkak okuyun. Ben onu da okumuştum. Ama şu an elimde yok yani, ben onu kütüphaneden alıp okumuştum. Onu da tavsiye ediyorum. Bunu da buraya sıkıştırmak istedim. Günışığı Yayınları'nın bir diğer kitabı Behiç Ak. Çok sevdiğim iki yazar Behiç Ak ve Sevim Ak'tır. Ee, çocukluğumda çok okuyor, yani daha küçükken çok okuduğum yazarlar. Behiç Ak, Tavşan Dişli Bir Gözlemcinin Notları. Beceriksiz bir çocuğun gözlem yeteneği çok yüksek ama becerisi hiç olmayan, el yeteneği hiç olmayan bir çocuğun hayatını anlatan e, güzel bir kitaptı.
Ee, yani bunun cümle tarzı güzeldi. O yüzden buna on üzerinden on veriyorum. yüz altmış üç sayfa. Benim okul numaramla çok yakın, yüz altmış dört, yüz altmış üç. yüz altmış üç sayfa gayet iyi bence. Yani ben çok beğenmiştim. Yazarın kalem tarzını da, cümle tarzını da, her şeyi çok güzeldi. onda on yani. E, muhakkak okuyun bunu da. Ben çok beğeniyorum ve Behiç Ak ve Sevim Ak'ın diğer tüm kitaplarını da okumanızı tavsiye ederim. Çoğu kitaplarını okumadı, okudum. Okumadığım anca bir iki kitapları falan kalmıştı ve çok güzellerdi. Yani çok tavsiye ediyorum bu iki yazarı ve bu kitabı da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videom sizin için çok yararlı, çok eğlenceli bir video olmuştur. Umarım bu kitaplar sizi çok bilgilendirir okuduğunuzda ve çok eğlenirsiniz okurken. Videoda da öyle eğlenmişsinizdir. Ee, elimden geldiğince size faydalı olmaya çalıştım. Bir de kanalıma abone olup şuradan böyle güzelce beni takip edip beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.